Evet efendim, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Minik bir Dilara var şimdi karşınızda ve Dilara bize İstiklal Marşı'nı söyleyecek.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son azak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Satma, kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Kahraman hırkma bir gül, ne bu şiddet ne bu zelal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bravo.
Bravo. Süper.
Dilara, gelecek misin yanımıza?
Gel kızım.
Gel bakalım, otur böyle. Aman çok da tatlıymış. Dilara, al bakalım bu mikrofonu. Sen artık kocaman kız olmuşsun. Ne zaman öğrendin sen İstiklal Marşı'nı?
Annemden öğrendim.
Annenden öğrendin. Annen mi sana söyledi?
Evet.
Ne kadar zamandır biliyorsun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Çok mu oluyor? Çok oluyor öğreneli.
Evet.
Ne kadar güzel söylüyorsun sen. Sen Atatürk'ü seviyor musun?
Evet.
Peki sen 10 Kasım'ı biliyor musun?
Hayır.
Bilmiyorsun.
Öğreneceğim.
Bak öğretelim sana. Bundan tam 70 sene önce atamız bize veda etti, vefat etti ve biz bugün onu anıyoruz. Öğrendin mi şimdi? Öğrendin. Peki büyüyünce ne olacaksın sen?
Doktor.
Doktor olacaksın.
Ne güzel.
Oo, peki ne doktoru olacaksın?
Hemşire.
Hemşire olacaksın. <laughs> Peki sen şimdi yuvaya gidiyor musun? Kindergarten'a gidiyor musun? Gidiyorsun. Var mı orada arkadaşların? Türk arkadaşların var mı?
Hı hı.
Neler yapıyorsunuz orada?
Orada biz boyuyoruz, oynuyoruz, bir de dışarı çıkıyoruz.
Dışarı çıkıyorsunuz. Bir de bahçede mi oynuyorsunuz? Oh, ne kadar güzelmiş. Peki sen buradan şimdi annenlere selam söyleyecek misin? Söyle bakalım.
Anne, ben seni çok seviyorum.
<laughs> Evet, anneye selam. Ama sen şimdi İstiklal Marşı'nı okudun ya, biz tam anlayamadık böyle. Sen böyle çok da heyecanlı çabuk çabuk okudun. Şimdi böyle tane tane bir daha okusana sen bize. Hem burada senin arkadaşların bizi izliyordur belki. Onlar da öğrensinler senden biraz. Sen annenden öğrenmişsin, onlar da senden öğrensin. Olur mu öyle? Okuyacak mısın bir daha? Hadi bakalım oku bir daha. Ama ayakta okuyoruz değil mi?
Tabii.
Ayakta.
Hadi.
Ayağa kalkıyoruz. Mikrofonu da eline alacaksın.
Al bakayım.
Heh. Böyle. Bak bu kamera senin. Sen buraya bakarak oku bakalım.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son azak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Satma! Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman hırkıma bir gül, ne bu şiddet ne bu zelal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Milletimin istiklal dedi. Aman ne kadar güzel.
Bravo.
<laughs> Yarının gençleri, gerçekten sen herkese örnek ol. Herkes de İstiklal Marşı'nı öğrensin. Bak sen kaç yaşındasın? 5 mi? 5 yaşındasın. 5 yaşında öğrenmiş. Demek ki artık 5 yaşından itibaren bütün çocuklar da öğrenecek senden. Öğrensinler mi? Öğrensinler. Peki sen çok güzel Türkçe konuşuyorsun. Sana evde Türkçe mi konuşuyorsunuz? Kim Türkçe öğretti? Yaklaştır şöyle mikrofonu birazcık.
Ben annemden bir de babamdan öğrendim.
Annenden babandan öğrendin.
Çok güzel.
Çok güzel öğrenmişsin ama. Ama kindergarten'da Almanca konuşuyorsunuz. Evde ne konuşuyorsunuz?
Türkçe bir de Almanca.
Almanca, Türkçe ama Türkçeyi daha çok konuşuyorsunuz ki Türkçe öğrenmişsin. Yani bu kadar güzel Türkçe konuşabiliyorsun.
Evet.
Evet. Ay ne kadar tatlı bir şeysin sen öyle. Evet. Her şeye böyle çok güzel güzel cevaplar veriyor. Senin sormak istediğin bir şey var mı?
Evet.
Var. Kime soracaksın? Öğretmenimize.
Evet.
Sor bakalım.
Sor bak.
Siz çocuklara bir şeyler mi öğretiyorsunuz?
Evet, evet. Ben çocuklara okuma yazma öğretiyordum daha önce. Şimdi daha derin bir şekilde iyi Türkçe öğretiyorum. Atatürk'ü öğretiyorum, bilimi öğretiyorum. Türkiye'den yeni gelen senin gibi değil de biraz daha büyüklere Almanca gelen çocuklara Almanca öğretiyorum. Senin gibi bir öğrencim olursa daha çok sevineceğim. İnşallah bir dahaki burada görüşmemizde veyahut herhangi bir yerde veyahut ben olmasam bile sen yalnız Atatürk'ün gençliğe seslenişini oku ayrıca. Ey Türk gençliği diye size seslenmiştir. Birinci görevin Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni dünya durdukça korumak ve yüceltmektir diye
İlelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
ben onu çevirdim şeye.
<laughs>
Onu senin ağzından dinlemek hepimizi sevindirir. Senin bu güzel okumanla da diğer çocuklar heveslenirler. Onlar da okurlar, daha iyi anlamaya çalışırlar. Seni ben kutluyorum.
Sağ ol.
Aa, sağ olun dedi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel. Çünkü mesela Türkiye'de ilkokulda nedir? Yani ben ilkokulu Türkiye'de okudum. Mesela orada İlkokulda efendim işte her gün okula gittiğimizde nasıl başlardık andımızla?
Andımızla başlardık.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi canımdan çok sevmektir.
Doğruyum, çalışkanım, yasam, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu... Tabii. Ey büyük atam, açtığın yolda gösterdiğin ülküde hiç durmadan yürüyeceğimi and içerim.
And içerim.
Varlığım Türk varlığına armağan olsun.
Varlığına armağan olsun, ne mutlu Türk'üm diyene deyip ondan sonra korkma sönmez diye İstiklal Marşı'yla hem pazartesi günleri böyle başlardık.
Ne mutlu Türk'üm diyene. İstiklal Marşı.
Cuma günü de evlerimize ayrılırken İstiklal Marşı'mızı söylerdik. Bayraklarımız böyle göğe çekilir.
Ya.
Öyle ayrılırdık. Tabii buradaki çocukların bunu yaşayamıyorlar. Bu duyguyu yaşayamıyorlar. Ama burada da herhalde aile çok ön plana geliyor, değil mi?
Çok önemli tabii.
Yani bu duyguları artık ailelerin yaşatması gerekiyor çocuklarına. Ne mutlu ki mesela ben